Merhaba, bugün sizlerle birlikte kavurmalı yufkalı tost yapacağız. Malzemelerimiz şöyle. Biraz kaşar peyniri, biraz pul biber, bir adet soğan, biraz karabiber ve bir adet yufka. Dilerseniz lavaş da kullanabilirsiniz. Yufka boyut olarak büyük olduğu için ben ikiye katlayarak ikiye kesiyorum. İkiye bölmüş olduğum yufkanın içerisine Afyoresel'den aldığım lezzetli kavurmadan içerisine ek yapıyorum. Dilediğiniz yoğunlukta koyabilirsiniz. Kavurmanın üzerine biraz soğan, biraz kaşar peyniri ekleyip pul biber, karabiber ekliyorum. Siz dilediğiniz baharatları da ekleyebilirsiniz. İçerisine herhangi bir yağ eklemeden direkt yufkayı kapatıyorum. Çünkü kaşar peyniri ve kavurmanın kendileri zaten lezzet katıyor. Ve tost atıyoruz. Tosttan çıktıktan sonraki görüntüsü enfes. Ve sunuma hazır. Afiyet olsun.